Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar edebiyat konusunu işleyeceğiz. Yani şiirle başlayacağım, redif ve kafiyeyle başlayacağım. Edebiyata ara vereli bayağı bir uzun zaman oldu arkadaşlar. Bundan önce Tanzimat'ı, Servet-i Fünun, Milli Edebiyatı ve 5 Hece'den anlatmıştım. Sorularını çözmüştük. Şimdi arkadaşlar edebiyatta şiirle başlayıp, redif ve kafiyeyle başlayıp ardından soru çözeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş arkadaşlar edebiyatı bitirme taraftarıyım ben. Dilerseniz kafiyeyle başlayalım. Benim kafiye dedim arkadaşlar, lütfen unutmayın, ses benzerliğidir. Peki tanımı ne? Yazılışlar okunuşları aynı olacak, anlamları ve görevleri farklı olursa ne olacak arkadaşlar? Kafiye olacak. Lütfen dikkat edin, anlamları görevleri eğer aynı olursa o zaman da redif olur. Şimdi dikkat, yapraklar ve başlar kelimesine lütfen dikkat edin. Yapraklar kelimesindeki biliyorsunuz arkadaşlar ekleri ve köklerini ayırmamız lazım. Buradaki lar eki arkadaşlar çokluk eki olduğu için çekimdeki özelliği gösterecektir. Peki başlar kelimesi nedir arkadaşlar? Kökü baştır, başlamaktan başlar olmuştur. Dolayısıyla burası yapım ekidir. R de geniş zaman ekidir. Yani kip ekidir arkadaşlar. 3 tane ses benzerliği olduğu için bakın 3 harf. Dolayısıyla bu bir kafiyedir. 3 tane ses benzerliği olduğu için ben buna zengin kafiye diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar bakın aksin ve için kelimelerinde in ekler arkadaşlar, değil mi? Ses benzerliği gösteriyor. 2 tane ses benzerliği olduğu için ben bunu tam kafiye özelliği söyleyebilirim. Tamam mı? Şimdi gelelim uyak çeşitlerine arkadaşlar. Biliyorsunuz yarım uyak var, tam uyak var, zengin var, tunç var, cinası var. Bunları işleyeceğiz. Benim yarım uyak dediğim şey arkadaşlar tek ünsüz benzerliğidir. Lütfen unutma. Yazıldı, dizildi, yazıldı, bozuldu kelimelerine dikkat et. Bu kelimelerin kökü dizmektir, yazmaktır ve bozmaktır. Biliyorsunuz ben uyakları arkadaşlar nerede arıyorum? Genelde kelimenin köklerinde arıyorum. Geriye kalan ekler arkadaşlar benim için nedir? Tabii ki görevleri aynı olduğu için rediftir. Bakın buradaki Z harfleri arkadaşlar kelimenin kökünde olduğu için anlamları ve görevleri farklı olduğu için ben buna yarım uyak özelliği vardır diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar bakın çeker, döker, akar kelimelerine bir bakalım. Çekmek, dökmek ve akmaktır. Bakın buradaki er arkadaşlar görevleri aynı olduğu için ben bunlara redif diyeceğim. Çünkü görevi ne? Geniş zamandır. Geriye K ekleri kalıyor arkadaşlar. Bakın K ekleri de görevleri farklı olduğu için tek ses benzerliğe dayandığı için yarım uyak özelliği gösterir. Tam uyak dediğimiz arkadaşlar bir ünlü bir ünsüz benzerliğine dayanacaktır. Mesela bakın burada kal ve dal kelimeleri var. Herhangi bir ek almamış. Dolayısıyla buradaki al ekleri arkadaşlar iki ses benzerliği gösterdiği için ben bunu tam kafiye diyebilirim. Serden, ezberden, değerden dediğimizde bakın buradaki den ekleri arkadaşlar aynı görevde olduğu için ben buna redif diyeceğim. Tamam.
Demek ki denler arkadaşlar aynı görevde olduğundan ben bunlara redif diyebilirim. Geriye kalıyor arkadaşlar. Bakın ser, ezber ve değer kelimedeki er ekleri. Er ekleri arkadaşlar görevleri farklı olduğu için ben bunlara iki tane ses benzerliği olduğu için ben bunlara tam kafiye diyebilirim. Zengin uyak dediğimiz arkadaşlar 3 veya daha çok sesin birbirine benzemesi. Benzerliğine dayanan uyaklar arkadaşlar. Mesela bakın burada yolculuk kelimesinde yol, yolcu, yolculuktur değil mi? Bakın buradaki luk eki arkadaşlar nedir? Yapım eki özelliği gösterecektir. Peki soluk kelimesine baktığımızda bakın burada solmaktan soluk gelecektir değil mi? U eki arkadaşlar ve L eki dikkat edin. Görevleri farklı olduğu için buradaki luk ekinden görevleri farklı olduğu için 3 tane ses benzerliği olduğundan dolayı ben buna ne diyeceğim? Zengin kafiye diyeceğim. Peki şüheda ve feda şurası D olacak. Eda kelimelerine baktığımda arkadaşlar 3 tane ses benzerliği olduğu için ben bunlara zengin kafiye diyeceğim. Peki tunç kafiye ne? İki sözcükten birinin diğerinin içinde yer almasıdır. Lütfen dikkat. İki sözcükten birinin diğerinin içinde yer alması. Mesela Ankara kelimesine dikkat et. Ankara kelimesinin içerisinde kara kelimesi var. Diğer bir kelimemizde kara olduğu için ben buna ne diyeceğim? Tunç kafiye ya da uyak diyeceğim. Mesela uyumak sözcüğünün içerisinde yumak var arkadaşlar. Dolayısıyla bu tip özellikler olduğunda ben buna tunç kafiye diyebilirim. Peki diyeceksin ki hocam tunç kafiye ile zengin kafiye arasında bir benzerlik var mı? Var. Bakın dikkat edin, karada yumak kelimeleri de 3 veya daha fazla ses benzerliği olduğu için eğer şıklarda tunç kafiye yoksa zengin kafiye de diyebilirsin. Peki gelelim cinaslı kafiye arkadaşlar. Cinaslı yazılışları, okunuşları aynı, anlamları ayrı olan kelime ve kelime gruplarına ben ne diyorum? Cinaslı uyak diyorum arkadaşlar. Mesela burada vakit çok geç. Nasıl geçersen geç kelimeleri bakın ikisinde yazılışları okunuşları aynı ama cümle içerisindeki anlamları farklıdır. Vakit çok geç derken arkadaşlar vaktin ileri olduğundan bahsediyor. Nasıl geçersen geç dediğimizde bakın burada geçmek fiilinden bahsettiği için ben buna cinaslı uyak diyebilirim. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar günah tek başına, bir de gün ah diyor değil mi? Bakın burada ikisinin de yazılışı aynı, okunuşu aynı ama anlamları farklı olduğu için ben buna cinaslı uyak diyebilirim. Arkadaşlar bunu sesteş kökleri de benzetiyorum ben aslında. Sesteş köklerinin ne olduğunu da biliyorsunuz. Mesela gül kelimesi değil mi? Bir çiçek ismi var, bir de gülmek eylemi var. Cümle içerisinde bu şekilde kullanıldığında edebi anlamda yani şiir anlamında biz buna cinaslı uyak diyebiliyoruz. Dediğim gibi sesteşe de benziyorlar. Peki redif ne arkadaşlar? Bakın redifler zaten yukarıda söylemiştim. Yazılışları okunuşları aynı. Görevleri de aynı. Lütfen dikkat. Bakın görevleri de aynı. Dalgalar çokluk eki, bandıralar çokluk eki. Yani görevleri aynıysa ben bunları ne diyeceğim? Redif diyeceğim. Gezemem, yüzemem dediğimde bakın kökü gezmektir ve yüzmektir.
Geriye kalan ekler arkadaşlar aynı görevde olduğu için rediftir. Bakın burada Z'ler tek başına benzediği için arkadaşlar ve kelime kökünde olduğu için görevleri de farklı olduğu için Z'ler nedir burada? Kafiyedir diyeceksin. Tamam. Peki dolmayı bilmez, solmayı bilmez, olmayı bilmez. Bakın dolmak, solmak, olmak kelimenin köküdür. Geriye kalan arkadaşlar benim için nedir? Tabii ki aynı olduğu için görevleri rediftir. Tamam. Gelelim dizilişlerine göre uyak çeşitlerine bir bakalım arkadaşlar. Çapraz uyak dediğimde bakın geçti, açtı, ayıldım, yayıldı. Bakın burada çapraz dediği için bakın şu özellikleri sahip. Bu şekilde bakın çapraz oluyor. Şu özelliği gördüğümde ben buna çapraz uyak diyeceğim. Peki düz uyak arkadaşlar A, A, B, B, A, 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 A veya B şeklinde de olabilir arkadaşlar. Peki sarma uyak dediğimde bakın birbirinin içine geçmiş olan uyaklar benim için sarma uyak özelliği gösterir arkadaşlar. Mani tipi uyak arkadaşlar A, A, X, A şeklinde olacaktır. Örüşük uyak ise üçlü dizilerden meydana gelir. A, B, A, B, C, B şeklinde olacaktır. Dilerseniz şimdi arkadaşlar hep beraber sorulara bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir soru var karşımızda. Diyor ki aşağıdaki dizenin hangisi farklı bir uyak türü kullanılmıştır? Uyakların türünün, çeşitlerinin ne olduğunu biliyoruz. Az önce öğrendik. Şimdi şunların benim için bir önemi yok arkadaşlar. Son kelime benim için önemli, bunu biliyorsunuz. Ben uyak ve redifleri çok böyle absürt olmadığı sürece hep kelimenin dizilerin sonlarında arayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımda içeri ve peri kelimeleri arkadaşlar bakın bunlar yalın halde olduğu için ses benzerlikleri eri ekleridir arkadaşlar. Eri ekleri. Değil mi? O zaman ses benzerliği 3 tane ses benzeri olduğu için ben buna zengin kafiye diyebilirim. Değil mi? B'ye baktığımda gevheri ve sürmeli kelimeleri var. Bu kelimenin kökü gevherdir. Gevher, gevheri. Öbürü de sürmekten sürme, sürmelidir. Bakın buradaki i eklere benzerlik gösteriyor. Çünkü görevleri farklı olduğu için burası yarım uyak özelliği gösterecektir. Peki yapında ipinde bakın senin yapın, değil mi? Bakın senin yapın ve senin ipin dediğimde bakın burası yapmakta, yapın, yapında, ip, ipin, ipinde. Bakın arkadaşlar şunlar aynı görevde olduğu için ben bunları redifleyeceğim, değil mi? Yapmak ve ip kelimelerindeki P harfi birbirine benzediği için ben bunları yarım kafiye diyebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar D'ye baktığımda bezdin ve yüzdün kelimeleri var. Kökü Bezmekten bezdi, bezdin. Bu da yüzmekten yüzdü, yüzdü. Bakın şuradaki kelimeler, ekler arkadaşlar aynı görevde olduğu için ben bunları redifleyeceğim. Bakın buradaki bezmek ve yüzmek Z kelimeleri, harfleri özür diliyorum. Ses benzerliğinden dolayı, tek ses benzerliğinden dolayı burasına ben yarım uyak diyeceğim. Demek ki burası zengin kafiye, yarım kafiye, yarım kafiye oldu. Yani büyük ihtimalle cevap Adana ama yine de bir bakalım. Burası da yarım kafiye oldu arkadaşlar, değil mi? Peki ışığın ve keşiğin arkadaşlar. Bakın bunun kelimenin kökü ışımaktan ışık, ışığındır, değil mi? Keşikten gelir, keşik, keşiğindir arkadaşlar. Bakın buradaki ın ekleri rediftir. T ekleri arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Tek ses benzerliği olduğundan yarım uyak özelliği gösterir. Edirne'de yarım uyak o zaman Adana ne oldu? Zengin kafiye farklı olan buymuş demek. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda diyor ki hangisinde yarım uyak kullanılmamıştır diyor. Şimdi bakalım edenler gidenler diyor değil mi? Köküne bakalım hemen. Etmekten eden, edenler, gitmekten giden, gidenler arkadaşlar. Bakın buradaki en ve ler harfleri arkadaşlar aynı görevde olduğu için ben bunları redif diyeceğim. Tek ses benzerliği var. O da T'dir. Yani burası yarım uyaktır. O zaman Adana'yı eliyorum. Çünkü benden yarım uyak kullanılmamıştır diyor. Dilber ve dediler var arkadaşlar. Bakın buradaki er ekleri ses benzerliğidir. Demekten dediler. Bakın buradakiler çoklu şahıs ekidir değil mi? Şahıs ekidir. Dilberdeki er de arkadaşlar kelimenin kendisinde olduğu için er ekleri burada tam uyak özelliği gösterecektir. Bakalım diğerlerine geldim. Geldim. Bakın bunlar arkadaşlar kelime halinde rediftir. Şurası arkadaşlar ek halinde rediftir. Geriye R ekleri kaldı. R ekleri de yarım uyak özelliği gösterecektir. O zaman Ceyhan'da gitti. Düşlerim, kuşlarım. Bakın kelimenin kökü düş ve kuştur. Dolayısıyla Ş harfleri ortak olduğu için bunlar yarım uyak özelliği gösterecektir. D de gitti. Başlarım ve geldim kelimelerine zaten arkadaşlar kesinlikle bir uyak yok. Bende ne istiyor? Bakın Bursa yarım uyak kullanılmamış arkadaşlar. Farklı bir uyak tipi var. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu dizelerle ilgili olarak aşağıdan hangisi söylenemez diyor. Arattırmaya dönük bir soru tarzı. Şimdi arkadaşlar ben kolay olandan başlayacağım. Lütfen siz de kolay olandan başlayın. Şimdi bakın burada kafiye örgüsü var. A, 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 B değil mi? Bakalım. İçmek dediler, göçmek dediler, uçmak dediler. Bakın buradaki mek dediler, mek dediler rediftir arkadaşlar. Bakın burada ben aramıyorum anlamlayıp kafiyeyi. Benden kafiye örgüsünü soruyor ya. İç, göç ve uç kelimendeki ç'ler ses benzerliği olduğu için burada A'dır. A'dır ve burası B'dir arkadaşlar. Yani burası doğru. Tamam. Onun dışında arkadaşlar kelime halinde redif var. Evet bakın dediler dediler kelime halinde rediftir. O da gitti. Yarım uyak özelliği vardı ve bakın Ç harfleri az önce söyledim. Bu da gitti. Benzetmeye başvurulmuş mu? Ona bir bakalım.
Senin işin yiyip içmek dediler. Yaren ile konup göçmek dediler. Göğsün cennet, koynun uçmak dediler. Bakın göğsü cennete, koynuna uçma, cennete benzetmiş yine değil mi? O zaman benzetme de var. Mahmek eki arkadaşlar zengin kıyafetidir. Hayır. Buradaki mahmek ekleri arkadaşlar aynı görevde olduğu için bunlar rediftir. Zengin kafiye değildir. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki bu dizede görülen uyak çeşidi hangisidir diyor. Bakalım. Başına, kaşına, yaşına melil diyor. Şimdi buradaki kelimelerin ekini kökünü ayırdığımızda ne olduğunu göreceğiz. Baş kelimesi başın, başına, kaş kelimesi kaşın, kaşına, yaş kelimesi yaşın, yaşına demiş. Bakın buradaki ekler aynı görevde olduğu için ben bunları redif diyeceğim. Bakın buradaki aş ekleri arkadaşlar farklı anlam ve görevde olduğu için ben bunlara tam uyak diyeceğim. Yani cevabım ne oldu benim? Tabii ki Bursa oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son sorudayız. Bu dizelerde görülen uyak çeşidi aşağıdakilerin hangisidir diyor. Yine ben ne yapacağım arkadaşlar? Dizelerin sonuna bakacağım. Yolunu, gölünü, belini diyor. Bakın bir önceki kelimeler de aslında benim için önemli. Çünkü eklerin ne olduğu ile ilgili bilgi sahibi olmam lazım. Senin yolunu, gonca gülünü, bakın ince belini derken bakın burada hep ne olduğunu görüyoruz. Birazdan bakacağız şimdi. Bakın yol, senin yolun, yolunu, gül, gülün, gülünü, bel, değil mi? Bel, belin, belini derken arkadaşlar bakın buradaki aynı görevde olduğu için değil mi? Yazılışları, okunuşları aynı, görevleri de aynı olduğu için ben bunları redif diyeceğim. Bakın tek ses benzerliği var. O da L harfleridir. Dolayısıyla arkadaşlar burası yarım uyak özelliği gösterecektir. Yani cevabım Adana oldu. Umarım mantığını anladınız arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.